Selim abi gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Alan, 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 alan.
Hoş geldin, nasılsın? Ne, bu ne?
Hoş bulduk. Hediye getirdim. Dedi beğenirse ben otobüsle göndereceğim.
Dur otur otur. Öyle şey yapalım. Açsam kokar mı acaba? Ne bu?
Bu peynir koyun peyniri.
Bana koyun peyniri mi gönderdin?
Şimdi getirdim, şey teslim etmişim.
Dur, sen bunu Mardin'den getirdin.
Gelmeden, gelmeden.
Gelmeden.
Ha.
Nereye teslim ettin?
Kızıltepe'li o. Beş altı dakika oldu. Ben bir yere gittim geldim. Ben de şeyimiz uçakın zamanı kalmadı. Ben de aldım. Şimdi baktım peynir yarısı yok. O affedersin o bir çocuğu o peyniri çıkarmıştır.
Evet, Selim abi ortalığı toparlasın diye aldım daha da.
Selim abi ben anlamadım. Şimdi sen yolda gelirken peynirini mi çaldılar?
Bu nasıl avukat oldu?
Sen de mi demedin mi peyniri çalmışlar üstünden almışlar diye?
Kızıltepe'den. Burada değil.
Ha, Kızıltepe'de boşaltmışlar. Sen farkına varmamışsın.
Ma Allah şükür. Bir de dava <laughs> dava.
Dava açmam sana, korkma.
Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Afiyet olsun. Beğenirse ben tenekeyle otobüsle göndereceğim. Ben herkese seviyorum. Herhalde siz de beni seviyor.